Evlenecek programı falan. Onlar bir cevap vereyim.
Buyurun.
Ee, ben evet.
Fas'tan katıldığın için, Türkçe bilmediğin için niye ülkemizde evlenmek istiyor diye.
Dedi, dediler hatta erkekler yoktu. Hatta diyorlar erkekler yoktu sizin memleket. Bizim memleket erkekler var, evet. Hatta önce ben evlendim orada. Ben Türkçe için yani burada kalmıyorum ben. Kaldığım zaman ben Türkçe öğreneceğim. Yani dil haciz değil. Ee, ne diyeceğim? Erkekler, ben Türkiye'de geldim, Türkiye sevdim. O için ben karar verdim illa Türk'le evlenecek. Çünkü Türkler romantik. O için ben istiyorum Türk'le.
Türkler romantik, Türk erkekleri.
Evet. O için ben karar, evet.
Emin misin?
Çünkü bir tane arkadaşım evlendi Türkler.
Emin bak bak.
Yani memnun onlar.
Onlar mutlular. Niye kızlar Türkler romantik, Türk erkekleri romantik deyince kafa salladın Büşra?
Evet, o için.
Değiller mi? Allah Allah. Evet.
Kesinlikle romantik.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Dur dur, önce kızlara söz veriyorum bir saniye. Mikrofonu Selin'in açalım.
Veriyorum, kesinlikle değiller yani, romantik alakaları yok.
Kandırmışlar mı Neval'i?
Ya.
Evet.
Büşra?
Kesinlikle ve kesinlikle romantik değiller. Hatta <clears throat> yani hani biraz ayıp kaçmasın ama biraz da odun gibiler Esra abla.
Tamam.
Kesinlikle romantik değiller yani.
Evet. Evet, evet.
Allah, Allah.
Tamam, bir şey söyleyeceğim Esra Hanım.
Doğru, doğru söylüyor.
Esra Hanım.
Esra Hanım bir şey söyleyeceğim.
Esra Hanım.
Tabii bir saniye, tek tek söz vereceğim.
Burada ben dururum işte.
Sen sen dedi Türkler e, romantik değil. O zaman neden geldi sen bu programa, git başka memlekete evlen?
Oo.
Yani Türk istemiyorsan başka evlen.
Navel'cim sen e, Türk erkeğine romantik diyorsun. E, Fas'tan geldin burada taliplerini arıyorsun.
Evet, çünkü gördüm kaç çünkü gördüm kaç tane arkadaşım evlendi.
O zaman
Fas'tan geldin, pasapiso yapıyorsun yani.
<laughs> yok hayır kesinlikle değil.
Esra Hanım.
O zaman ben de e, buraya katıldım.
Esra Hanım.
Burada e, yurt dışından izleyenler de var.
Dayanamıyorum.
Ben de yurt dışı erkeklerini romantik buluyorum. Ben de yurt dışından taliplerimi bekliyorum.
Güzel cevap.
Esra Hanım.
Esra Hanım.
Buyurun Sezgin Bey.
Evet. Burada zor oturuyorum. Ben bu işe katılmıyorum yani. Yani Türk erkekleri yani romantik değilmiş mi? Yani herkese geçerli bir şey değil bu.
Esra Hanım.
Lütfen birbirinizin e, duyun, dinleyin ve konuşan birine bir kısa süreli bir saygı duymanızı istiyorum ki cümlesi bitsin sonra.
Ben her erkeğe gerçe, e, geçerli olmayan bir şey bu. Ben kendimden anlatayım. Ben çok romantik bir insanım. Ama sevdiğime sadece. Sevdiğim o kadına. Bu kadar.
Peki Mustafa Bey, kabul ediyor musunuz Türk erkeği romantik değil?
Ke- kesinlikle hayır. Zaten biz Türk erkekleri olarak evimizde ve vatanımızda sevilmiyoruz ama dışarıdaki hanımefendiler bizi çok seviyorlar. Odun diyorlar ama Navel var, e, Vera Hanım var. Onun dışında Gürcistan'dan, Kırgızistan'dan geliyorlar.
Ben tek değil.
Dünyanın her tarafında kıymet görüyoruz ama vatanımızda ve evimizde kıymet görmüyoruz.
Allah Allah, ne?
Davulun sesi mi? Buyurun Adnan Bey, Türk erkeği romantik değil mi?
Biz Türk erkekleri bir hanımefendiye nasıl konuşacağını yerinde ve zamanında konuşmasını biliriz Esra abla.
Vay, racon.
Biz
Zülfiye Hanım buyurun.
Ee, ben bence e, seven erken, erkeklerin hepsi romantiktir. İnsan sevdiği için romantik olur, değer verdiği için romantik olur. Eğer değer vermez ve sevmezse zaten romantik olmaz. Çünkü karşıdaki insan onun için değerli bir gülüş bile, gülüşünü bile görmek için her şeyi yapar seven erkek. Ben romantik olduklarını düşünüyorum ama seven erkek romantik, sevmeyen değil bence.
Seven erkek. Buyurun.
Hanımefendiye ben katılmıyorum. Madem Türk erkekleri odun, neden bir oduna talip oldu? Özür dilerim kardeşim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Neden bir oduna talip oldu?
Ay, ay ben bunu, ben bunu istesem artık.
Bir dakika, çok özür dilerim Burak kardeşim. Burak mıydı ismini unuttum. Ufuk kardeşim, Uğur kardeşim çok özür dilerim senden. Neden bir oduna talip oldun?
Abi ne yaptın sen?
Üşümüştür, ısınmak için
Madem.
Ve bir o kadar da ben romantiyim.
oduna.
otuz iki yıllık evliyim. Bir o kadar da romantiyim. Bugün yolda çiçek görsem eşime getiriyorum.
Peki en son hani efendim ne topluyorsunuz?
Bu nasıl oluyor bu? Yolda çiçek görsem tek bir çiçek onu eşime götürüyorum. O kadar da romantiyim.
Helal abim, helal.
Bedavacı.
Bedavacı değilim hanımefendi.
Bak kadınlar yaranamazsın kadınlara yani.
Ufuk kardeşim senden çok özür dilerim. Seni kastetmek istemedim.
Evet. Umut'cum.
Ya ben e, romantik bir insanım ya. Yani e, hanımefendiye katılıyorum yani. Romantik olmayan erkek de vardır, romantik olan erkek de vardır. E, ben kendimce romantik bir insanım. Öyle düşünüyorum yani. Erkekler de odun falan değildir bence.
Allah'ım ya neden bir onu...
Esra abla, kimi erkek vardır ağlayamaz. Ağladığını gözyaşlarının içine gömer. Yani şey de budur, aşk da budur. Kimi insan vardır aşkını söyleyemez ama kalpten öyle bir sever ki bunu kimse anlayamaz.
E, Esra'cığım, ben Türk erkeklerinin çoğunda romantiklik, romantiklik olduğunu düşünüyorum ve kabul ediyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Eyvallah.
Şanssızlıkları fazla olan bayanlar biraz karamsar oluyor ve hayatı farklı bakıyor bir dönem belki. Ama insanları genelleme yapmamak lazım. Çünkü e, biz ataerkil aileden gelen bir toplumuz. E, bizim erkeklerimiz aileye ve kadına çok önem verir aslında özüne baktığında. Ama şanssızlıklar bazen insanı kötümser yapabiliyor.
Acaba o odunları da kişiler mi, kadınlar mı seçiyorlar?
Bazen de şanssız seçimler olabiliyor, yanlış kararlar verilebiliyor.
Peki. Nereden? Romantik misiniz?
Romantik bir insandır.
Hazır mısınız karşılaşmaya? Navel. Buyurun alkışlarla açıyoruz paravanı.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim siz.
İyiyim, teşekkür ederim.
Yakından tanımak ister misiniz birbirinizi?
Teşekkür ederim geldiği için.
Peki, rica ederim.
Neden ama yirmi yedi yaş, yirmi yedi yaşında bana küçük, yani çok zor.
Duymadım.
O da
Aslında ben ta- tahmin etmiştim de ben yine de şansımı denedim.
ben önce söyledim hatta.
Anladım.
Kusura bakma, teşekkür ederim.
Hiç önemli değil.
Sağ ol.
İyi günler.
Buyurun. Ne oldu ya? Romantizm mahvoldu değil mi? Bir doruklara ulaştık böyle sonra fişt diye indik aşağıya. Selin geliyor Loça'dan. Selin yirmi yaşında, talibi Erhan geliyor alkışlarla.
Erhan Bey hoş geldiniz.
Hoş gördük Esra Hanım.
Şimdi biraz önceki tartışmayı ve konuyu duydunuz, dinlediniz. Değil mi Erhan Bey?
Tam duyamadım.
Tam duyamadın.
Telefonla konuşuyordum.
Ee, kızlarımız diyor ki Türk erkeği romantik falan değil.
Özellikle ben.
Küllüm yalan, romantiktir.
Ha? Külliyen yalan.
Evet.
Özellikle de Selin söylüyor bunu.
Peki Erhan Bey, şu ana kadar bir bayana yaptığınız en romantik e, anınızı anlatır mısınız?
Bir bayana yaptığım en romantik an askerden kaçmam oldu.
Daha ne olsun yani?
Bu romantik mi sizce?
<laughs> Sevdiği için.
<laughs> Sevdiğim için yaptım sonuçta.
Tabii sonra da ceza aldın değil mi?
Yani almıştım.
Ya.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Nereden geliyorsunuz?
Tabii.
Ne iş yapıyorsunuz?
İstanbul Sefaköy'den geliyorum.
Hı hı.
yirmi dokuz yaşındayım. Aslen Zonguldaklıyım. Özel sektörde çalışıyorum gıda üzerine.
Hı hı.
Ve de e, sizi gerçekten çok e, güzel buldum.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Oturuşunuz, kalkışınız, nerede ne konuşacağınızı bilmeniz gerçekten bana çok samimi ve güzel geldi.
Teşekkür ederim. Aile desteğini alarak mı geldiniz buraya?
Tabii ailemin haberi var.
Yani anne baba gördü mü?
Annem gördü de babam şaka sanıyor. Şu an izleyince gerçek olduğunu <laughs> anlamıştır.
Peki ben size bir soru yanıltmak istiyorum.
Tabii.
Diyelim ki e, anne ve babanız tepki gösterdi. Selin'i istemiyoruz dediler. Tepkiniz ne olurdu?
Öyle bir tepkisi olmaz ama öyle bir tepkisi olursa da sizin başımızın üstünde yeriniz var. Yani başımın üstünde yerim var.
Öyle bir tepki vermez ailem.
Vermez, sanmıyorum. Çünkü benim fikirlerime saygı duyarlar, vermezler.
Peki bir sorum daha var. Peki bir sorum daha var.
Tabii.
E, çok anneci bir insan mısınız?
Anneci bir insan mıyım? Yüzde doksan evet.
Hı.
E sonuçta her
Bu korkuttu mu seni?
Estağfurullah ben.
sonuçta her evlat annesini babasını sever.
Tabii ki.
Yani bu biraz garip bir soru ama.
Evet, korkuttum.
Niye?
Çünkü e, örnekle başlayayım ben. Benim örnekle başlayayım.
Evet.
Benim arkadaşım var. E, tabii bunu örnek almak e, biraz tuhaf ama olsun, hani ben gene e, önlemimi alıp da şey yapıyorum. E, eşinin erkek e, eşinin şey e, annesinden dolayı evlilikleri bitti. Eşi çok anneci olduğu için ve annesinin sözünü çok fazla dinlediği için evlilikleri şu an sonlandı yani. O yüzden biraz beni korkutuyor e, anneci olan erkek.
Ya ana kuzusu değilim fakat annemi de çok seviyorum yani buradan şimdi söylemek gerekirse.
Tabii ki annesi, herkes annesini sever ama hani bir annesini sevmek vardır. Tabii ki bir de ben de annemin sözünü dinlerim. O ayrı bir konu, bir de fazlasıyla annesi, anneci olan bir erkek vardır. Benim bahsettiğim aşırı derecede...
O zaman soruyu yanlış sordu. Şöyle sormalıydı. Annenin e, kararları senin hayatını etkiler mi? Annenin sözleri,
Evet.
Ya
Öyle söyleyelim.
sana koyduğu kurallar.
annemin kararlarına saygı duyarım ama illaki etkiler fakat hani benim dediğim doğruysa, benim düşüncelerim doğruysa illaki ben kendi fikirlerimi öne sürerim. Ki ona göre de hareket ederim.
Anladım. Anladım.
Hı hı.
Peki ben çok aşırı kıskanç bir insanım. Bunu kaldırabilecek misiniz? Yani çekebilirim <laughs> diyor musunuz?
O huy maalesef bende de var.
Çekebilir misiniz?
Tabii abartılı bir şekilde değil. Gerektiği kadar var ama yani ben de kıskanç bir erkeğim. Şimdi söylemek gerekirse açık olalım.
Anladım. Esra ablacığım yorum alabilir miyim?
Tabii.
Bir de e, bir şey söyleyebilir miyim?
Bu arada babası hep dermiş ki oğlum git Esra Erol'a
Tabii.
<laughs> Evet derdim.
diye. Sen de demişsin ki eğer bir gün kalbimi gerçekten çarpan, çarptıran biri olursa gideceğim diye.
Hı hı.
Gün bugün mü?
Evet gün bugün. Dün akşam izliyorlardı. Ben de bilgisayar başındaydım. Babam da derdi sen git şuraya talip ol bunları kaçırıyorsun. <laughs> Ben de o esnada başvurdum.
Şahanesin ya.
Yani denk geldi.
Beşiktaş dövmesini Selin'de gördüm, ben de yaptırdım demişsin.
Evet doğru. Ya Selin için yaptırmadım. Şimdi yalan olmasın. Ama Selin'de gördüm ve onun için yaptırdım. Yani ondan ötürü yaptırdım.
Yorumlara geçelim.
Eray, evet buyurun.
Çünkü son bir şey son bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Hani Beşiktaşlı olmak benim için bir taraftardan daha öte adaletin, samimiyetin, hani dürüstlüğün simgesidir bana göre.
Kesinlikle.
Hani bir hayat tarzıdır, bir yaşam biçimidir.
Kesinlikle.
Bravo.
Çünkü Beşiktaş'ta olmuyor, Selin gibi doğuluyor.
Ee, böyle düşündüğünüz için tebrik ederim sizi. Bu arada e, Eray'dan, e, Arzu ablacığımdan ve Büşra'dan alırsam.
Sağ olun.
Eray. Arzu mikrofona.
Ya Selim, biliyorum ki hani paravan açıldıktan sonra kalbinle hareket edeceksin. Bence bence de aynı doğru bir kararı verirsin yani kalbinle hareket et diyorum.
Tamam.
E, hoş geldiniz. E, Selin'cim seni çok iyi takip etmiş.
Hoş gördük. Sağ olun.
Özgüveni yüksek, e, belli bir duruşu olan bir bey. Bu çok belli. Annesine düşkün olması seni yanıltmasın. Kadına değer verdiğini gösterir bana göre. Tanımanı isterim.
Sonuçta her Türk erkeği kadına değer verir.
Evet. E, ve sana senin için kalbinin çarptığı çok belli.
Büşra.
Yani sonuçta buraya isteyerek geldim, canı gönülden geldim.
Esra abla ilk önce şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye'de romantik erkekler ben stoklarla sınırlı diyorum. Ee, Selin'cim sana gelince de e, ben de çaya çıkıp tanımanı istiyorum.
Vallahi ben evde bir tane yetiştiriyorum. Hayır, ben evde yetiştiriyorum bir tane her sabah. Tabii bir çiçeğimiz var. Bir gün e, yılbaşında e, hediye alıyoruz işte, söylüyor işte anneanneye hediye alalım. Küçük küçük paketler yapıyoruz. Oğlum dedim bana hediye alacak mısın dedim. Bana da hediye alman lazım. Sana her gün çiçek veriyorum dedi. Ya evde yetiştirin onları. Erkek anneleri. Yeşim Hanım.
Evet. Ee, bir defa Selin'le Büşra bugün bir örnek giymişler. Bu da hemen dikkatimi çekti.
Ay evet.
<laughs> Fikirler de aynı. Hani erkeklerin romantik olmadığını bir birleşme var. Ama bence buraya evlenmek için geldiğinizi unutmayın. Buradaki arkadaşlıklar çok, kardeşlikler çok önemli. Ama ilk önce insanlara doğru soru sormak lazım. Bir de ön yargılı olmamak lazım diye düşünüyorum. Eğer bir erkek annesine düşkün değilse hiç görüşme derim.
Vay, alkışlarla açıyoruz.
Bravo.
Selin ve Erhan buluşuyor.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş gördük, sağ olun.
Ne diyeyim?
Yakından tanımak ister misin?
Selin Hanım televizyonda göründüğünden daha da güzel bir bayanmış.
Teşekkür ederim. Çok kibarsınız.
Sağ olun.
Ee, Erhan Bey geldiği için çok teşekkür ederim. Ee, buraya kadar zahmet etti. Ama kararım olumsuz.
Yani kader kısmet, yapacak bir şey yok. Görüşüne saygı duyuyorum.
Peki.
O kadar acıyı boşuna çekmişiz. <laughs>
Şaka yapıyor.